Kardeşlerim, bu görmüş olduğunuz dokuz buçuk on dolar değerindeki S S G Turbo Pick'i sizlere hediye ediyorum. Katılmak için ne yapıyorsun? Bugün atacağım videoların altına D C adına ve videolarla ilgili copy paste olmayan yorumlar bırakıyorsun. Videolara beğeniyorsun. D C'den gelip abone ol alıyorsun. Ve de kardeşlerim çekiliş kanalındaki kutlama tuşuna basıyorsun. Ayrıca yorumlar arasında iki dakikada süre şartı var. Bol şans, iyi seyirler. Kardeşlerim, artık videoların belirli kısımlarını ve bazı videolara on dolar değerinde C S G O Skins yatırım kodu vereceğim. Kodu işte videonun bir yerine yazarım, bir tarafına koyarım. Dikkatlice izlemeniz gerekiyor. Geldiniz, kodu gördünüz ya, hızlı bir şekilde gelip burayı yapıştırırsanız ilk alan siz olursanız on dolarlık hediyenizi alıyorsunuz. Ama öncesinde gelin şuraya bir fero bir de yazın. Yoksa ayıp etmiş olursunuz. Hani videoların bazılarında olacak. Hangi videolar olduğunu da söylemeyeceğim. Sadece bu tanıtımı koyacağım. İyi seyirler. Arkadaşlar selamünaleyküm, ben feinzy. Bugün neredeyiz kardeşlerim? Bugün C S G O Skins'teyiz. üç yüz dolarlık bir yatırımımız oldu. Taşşaklı. Bugün katlayıp zararı çıkarmamız lazım kardeşlerim. Siz de C S G O Skins yatırım yaptığınız zaman geliyorsun buraya, yazıyorsun fero biri. Aktife de basıyorsun. yüzde on ekstra bonus alıyorsun. Hani yüz mü yatıracaksın? Alıyor sana yüz on, yirmi bin event puan alıyorsun. Taşşaklısın, beş yüz yatıracaksın. Kanka beş yüzde de mantıken ne oluyor? beş yüz elli oluyor. yüz binde event puan alıyorsun. Event puanlarını da bu video başında hemen hızlıca göstereyim. Daha sonra giveaway'leri de bir gösterelim. Ben geleyim. Şimdi altmış bin var bizde. otuz otuz bassam. Kanka çok kötü verdi. E siktir git de amına koyayım ya. Zamanda eldiven eldiven alıyorduk. Kardeşlerim, buradaki giveaway'lerimiz bu şekilde. Hani geldin. Şuradaki zaten yatırım şartları böyle. Hani iki dolarla da var. onluk da var, on beşlik de var. on beş yatınca hepsine katılıyorsun. Yani mantık da şöyle. Burayı durdurup okursanız eğer anlarsınız. Resmi büyük olduğu zaman da şansın daha yüksek oluyor. Ancak resmi küçük olduğu zaman da kazanabiliyorsun kardeşim. Öyle bir muhabbet yok. Ama resmini büyüttükçe şansın artıyor. Örnek veriyorum. Geldin işte bir kere fero birle, bir kere ıvırından zıvırından tanımadığımız bir adamla yatırdın ya. Onun yerine o iki kere farklı kişilerle yatırmaktansa iki kere fero birle yatırırsan şansın daha fazla. Onun gibi düşünebilirsin. Kadınlar kasası gelmiş. Kadınlar günü. <clears throat> Ya buradan da kadın izleyici falan varsa eğer, eskiden vardı, şu an duruyorlar mı bilmiyorum. O kadın izleyicilerin de Kadınlar Günü kutlu olsun kardeşlerim. Kendini kadın hissedenlerin <laughs> falan filan diyor. Yok ya, öyle bir şey yok. Ben karşıyım o muhabbete. Ben, ben, ben karşıyım. Herkes karşı olmayabilir. Ya düşündüğün zaman aslında mantıklı. Niye biliyor musun? Kanka mantıken şöyle bir muhabbet var. E, bütün erkekler nonne olursa e, ne olmuş oluyor? Bütün kadınlar bana kalmış oluyor falan diyormuşum. Ya bir bilmiyorum. Ya benden uzak, gerisi sıkıntı değil. Öyle karışmıyorum. İstediğini istediğini yaşasın. Beni alakadar etmez.
Sadece bende ön yargı var. Ön yargı da hep olacak. O da yani büyüdüğümüz şartlar koşulunca olması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla hani abartılmaya başladı. Sesi de birazcık kısayım. Çok fazla abartılmaya başladı. Yok işte kardeşim şöyledir falan filan da <clears throat> ya abarttıkları için artık hani dozunda ne bileyim bana saygı duy. Sanki bak mesela örnek veriyorum. Şimdi aranızda varsa da yapacak bir şey yok amına koyayım. Ben dürüst bir şekilde kendi fikrimi söyleyeceğim. Kanka örnek veriyorum, biriyle oturuyorum, muhabbet sohbet ediyorsun diyelim. Hani arkadaş ortamındasın. Adam çat ya da bir yerde iş yerinde falan denk geldin. Adam çat gelip direkt selam sabaha bırakıyor. Selamünaleyküm ben nonniyim. Sordum mu amına koyayım birader? Hani sordum mu? Gelip şey bekliyor benden. Kanka sikim de başlangıca bak ya. Hani sanki ben sormuşum da öyle ekstra bir saygı göstermem gerekiyormuş gibi. Kendileri birbirlerini ayrıştırıyorlar. Daha sonra da o biz de insanız falan filan diyorlar. Öyle olan insanlar benim gözümde insan değil. Bana ne amına koyayım? Hani neysen nesin? Ben sana sormuyorum, bir şey etmiyorum biraderim. Kendilerini özel sanıp böyle bütün özelliklerini çat çat söylemeleri benim çok tuhafıma... Kanka senin arvadını sikeyim amına koyayım. Ama bu Adrian mesela Nonni. Belli amına koyayım ya, Nonni al. Şunu çektiğine bak ya. Aldığı paraya bak amına koyayım. Bu ne lan? İyi, pahalı bir şey değilmiş. Ama fark etmez zaten. Lavuk aldı her türlü. <clears throat> Ya o kadar da özel değilsiniz. Her sikime de böyle atlamayın. Ben şuyum ben buyum falan filan diye. Biz atlıyoruz mu? Biz söylüyoruz mu amına koyayım? Biz şuyuz biz buyuz. Bize ne amına koyayım? Hani neysen nesin birader. Sadece öyle kalkıp sana sormadığın sürece bak bir insana ben genel olarak o kanaatteyim zaten. Kanka sen sonuçta <clears throat> ne bileyim birisiyle oturup bir diyalog halinde değilsin. Adam sana soru sorarsa cevap verirsin. Sen öyle video çekip kendini tanıtmıyorsun. Bu şey influencerlar falan filan var, makyaj çekenler. Ha onlara eyvallah. Gitsin söylesin, bana ne amına koyayım. Ne bok yiyorlarsa yesin. Adam ne yapacak videoda beş dakika boyunca susup makyaj yapacak hali yok. İzlenmez. Mecbur anlatıyor. Bir insanla diyalog halindeysen de insan sormadan hiçbir konuda cevap vermemelisin. Ben öyle düşünüyorum. Çat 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 kalk, kalkı bir şey olarak da değil ha. Normal bir hikaye. Durduk yere kalkıp kendini anlatma birader. Hayatında da bunu uygulamaya çalış. <clears throat> Bu arada fenasından bir üşütmüşüm. Hani boğazım boğazıma sik gibi kanka, anasını sikim böyle işin. Yemin ederim sikim ya. Bak ilkinde ikinci sıradaki aldı. Üç. İkincisinde ikinci sıradaki aldı. Üçüncü de başındaki aldı, tamam. Baş alsın baş.
Son Kozmo mu oynasam? Oğlum yüksek bakiye yatırdım. <laughs> Hani dedim ki her türlü katlarım amına koyayım ya. Aynen bak her türlü katladık. Ah yüz otuzu buraya veriyorum. Üçlü özel. Kanka bunu da alamazsam nanay. Bunu alamazsak her türlü gidiyoruz. Boku yemiş oluyoruz. Ama alacağım diye düşünüyorum. Garip şekilde bilmiyorum. Öyle bir hisleştim. Yarrak hisleştim. Daha ilk kasadan sıfır çektim. yüzde elliden sıfır çektim ya. Buradan bana inheritance verse. Oo! Pahalısı mı? Anladın mı? Gördün mü? Hisleştim amına koyayım ya. Kardeşim. Hisleşiriz. Hisleşiriz, şuna bak. Bak kaç katı? Şu an üç katı var. Yarram kafası kırk dolar kasasın, sen de versene. Kanka adam olana çok bile bak. Buranın büyük ihtimalle bu ayki zararı çıkmıştır. Valla güzel oldu. Ne yapak? Kanka bir biliyorsunuz bizim fix çekilişlik skin. Ha bu arada kardeşlerim hakkınızı helal edin. Çekilişlik skinlerde ama iki tanesini falan. Ama o kardeşlerim de sıkıntısı var bak. Çekiliş kazanan kardeşlerime diyorum ki oğlum ticket açtığınız zaman skin'i yazın. Yazmazsanız ben atarım. Yatarım batarım falan filan. Bir şey olur. Gidip mesela eskiden kazanan bir kardeşim var. Skin'i yazmamış. Ve ticket'larda otuz tane yirmi tane ticket oluyor. Ben de gitmişim yeni kazanana vermişim. Hani kısaca sıraya atlatmışım. Adamın skin'i farklı sanıp. Bir tanesinde öylesine yeni bir tane site var. Denemek için attım öyle. Birkaç skin. O da ona denk gelmiş. Hakkınızı helal edin. Yapacak bir şey yok. Bir tık bekleteceğim. Şimdi onların skinini çekeceğiz. <clears throat> Hangisi elimde var hangisi yok onu da tam olarak bilmiyorum. Kanka envanter karışık biraz. Ya bir şey birazdan çekerim. Takası onaylarken falan da gösteririm. Bir tane daha bedel atacağım zaten. Kanka bu ne? Biz ne yapalım bak. Bizimkiler fix kanka. V V F T. V V'yi çok pahalı skinlerde V V'sini çekiyorum. İşte on üç on dört olanlarda falan. Okey, bir tane Turbo Pick. Aslında Turbo Pick var ya envanterde. iki üç tane skin çekem diyecektim de. Bak bu skin çok pahalandı. Ben bunu sekiz buçuktan çek, her yerde pahalandı. Steam'de falan da pahalanmış. Haberiniz olsun. Ramses'e yok kanka. dokuz vermem Ramses'e. Çok severim, çok sayarım da dokuz vermem. Ya biz buradan ne çekeceğiz şimdi? Ha, çekecek bir şey yok. Yalan yok, çekecek bir şey yok. Ne yapak biliyorsunuz mu? <clears throat> Bir tane M dört çekek. O çekilişlikleri de unuttum ben. Sonradan çekerim. M dört A bir. Bak A biri yazamıyorum da. A bir S.
Amına koy, Black Lotus yazsam daha kolaydı ki. Beyin yok ki, beyin çalışmıyor. Oo, Black Lotus kalmamış ki. Black Lotus da yok. Sallama bir tane skin çekek o zaman ya. Yapacak bir şey yok. Allah sallamasından salla. Aa, bir tane A U G çekeyim. En sevdiğim A U G'lardan biri. Bir tane şundan çekek. Geri kalanına bakarız. Çünkü şeye bakmam lazım benim. Skin çekerken kendime çekeceğim zaman kanka gidip fiyatlarını kontrol etmem lazım. İşte şurada şu kadar, burada bu kadar. Steam'de bu kadar, şundan bu kadar kâr ederim gibi. Bu skin gelene kadar kardeşlerim ne yapalım biz, şöyle bir yüzlük bir tane bedel atayım. Ya sekiz yüz bırakacağım işte. sekiz yüzden biraz yedi yüz elli de olur ya. Böyle yapsam. Eyvallah, yedi yüz elli. Bak yedi yüz elli kalsın. <clears throat> Şimdi bizim yüzde elli demin yüz, bizi kurtaran yüzde elli idi. Kanka güzeldi ya demin. Böyle karışık bak. Böyle koydum. Yeni kasadan da koydum yüz seksen bir. Adam olana çok bedalı. Kanka bunu alırsam fenasal olur. Alamasam yara yedik. Çünkü buradan kazandığımla direkt bir sonraki videoyu bakiye çıkartacağım. Bu yedi yüz elli direkt çekmeyi düşünüyorum. Tamam bak, sıkıntı yok. Eyvallah. otuz beşten bir şey olmaz. Bana çünkü bir tane daha Vulkan mesela. Aynen amına koyayım. Bak bir tane daha Vulkan. Yarrak Vulkanı. Aldın mı bu yarrağımı Vulkanını? Oo, Redline bir de üstüne. Paşama bak sen neymişsin amına koyayım. Siktir git, bir de üstüne bir tane daha Redline. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Döndüremeyiz kanka. Bıçak lazım. Ve Wildfire'da adam sağ olsun hediye etti. Oğlum burada Wildfire'ın fiyatı düşük lan. Dur bakalım. Bakalım olmadı bir Wildfire çözeriz. Envanterde var da Wildfire. <clears throat> Şu şeye de bakayım ya. Takas teklifi geldi mi? Takas teklifleri. Takas teklifi geldi. Bak en sonunda şeyi çekmişim. Şu ne bileyim neyi falan filan çekmişim. O da dünden kalan bile duruyor. Ya envanterde çektiğim çekilişler falan var. Kendime çektiklerim var oynamak için, satmak için. Neyse kardeşlerim, takas teklifi gelmedi. Takas teklifi gelince de kabul ederiz. Bak videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Çok seviyorsunuz. Dikkat edin.